Sorunuza geçeyim şey yapmadan.
Buyurun.
Niye insanlar inanç? Şöyle bir şey var. Bir kere insanın yaratılışı, fıtratımızın içinde insanın bir dine inanma ihtiyacı var. Allah insanı bir dine inanacak şekilde yaratmış. Hatta yeni kitabım var işte, Neden Müslümanım çıktı. Orada mesela burada İslam'a inanmanın delillerini anlatmaya çalışıyorum. Yani bir insana neden Müslümansın diye sorulursa delil olarak neleri sunabiliriz Müslüman olmamız için? Onları burada anlatmaya çalışıyorum. Burada anlattığım delillerden birisi bu. Yani bizim yaratılışımızın bir dine inanacak şekilde olması, Allah'ın bizim bir dine inanacak şekilde yaratması, daha doğrusu bir din göndereceğinin delili. Eğer ki Allah bizim bir dine inanmamızı istemeseydi bizi bir dine muhtaç yaratmazdı. İnsan inanmaya muhtaç canlı. Bunu da peki analizle de bunu anlayabiliriz. Niye? Çünkü bizim zihnimiz çok uzun bir gelecekle de irtibat kurabiliyor. Ve insanın en güçlü isteklerinden biri yaşam isteği. Yaşam isteğiyle çok uzun bir gelecekle irtibat kuran insan zihni ben nereye gidiyorum sorusunu soruyor. Aynı şekilde kendi varoluşsal hayatın anlamı üzerine düşündüğünde neden buradayım sorularını sorduğu gibi. Bu soruların cevabını ise ancak insanı yaratan cevap vermesi mümkün. Çünkü bu soruların cevabını ancak o bilebilir. Ve insanı yaratması, yeniden yaratması mümkün olan da bir tek o. Yani eğer ki bir yoktan yaratan varsa bizi işte gözlerimizi veren, işitmemizi veren, onun için bunu bir kere daha yaratmak çok kolay. O yüzden nereye gidiyorum sorusunun cevabını da bir tek oradan alabiliriz. Çünkü bir tek onun için mümkün öldükten sonra yaratılışı devam ettirmek veya işi orada sonlandırmak. Bu açıdan bakıldığımızda insanın içinde gerçekten bir dine inanacak temayül var ve her insanda var. Fakat içimizde bu temayülün olması bizi bir din arayışına yönlendirmekle beraber doğru adrese gideceğimizin garantisi değil. Hani insanın içinde bir susama hissi var ama insan zehirli bir sudan da içebilir. İnsan içinde yemek yeme arzusu var, yanlış bir yemek de yiyebilir. Yani içimizde bu arzuyu insanlar kimi zaman gafletle bastırabilirler. Birçok zaman dünyadaki mesela para hırsıyla, madde hırsının peşinde koşarak içimizden gelen anlamla ilgili arzuların, nereye gidiyoruz sorusuna o cevap vermeyle ilgili içimizdeki arzuları bastırabiliyoruz. Yani sonuçta fıtrat diyoruz buna, yani yaratılışımıza uygun bir tarz seçmememiz, yani dini bulmamamız da mümkün. İşte bu New Age ile ilgili hani bugün konuşacaksak, New Age'in buradaki sorunlarına biri bu New Age yapılar bir yerde sahte bilim ve sahte din sunarak insanın içinde doğuştan gelen o arzuları yanlış yerde neticelenmesini sebebiyet veriyorlar. Oysa içimizdeki bu arzuyla ben nereye gidiyorum, ben neden buradayım sorularını sorup da dinin kapısına gittiğimizde o dinde aramamız gereken belli özellikler var o cevabı verenlerde.
Evet.
Senin delillerin ne?
Yani ne oluyor? Niye ben sana inanacağım? Senin delillerine. Ha, bana göre Kur'an'ın evreni anlatışıyla, dünyayı anlatışıyla, tarihle ilgili anlattıklarıyla Kur'an'ın Allah'tan olduğuna inanmamız için, yani kitapta bunları göstermeye çalışıyorum, birçok delil var. Fakat böyle bir delil olmayan bir guru ortaya çıkıyor. İşte mesela Scientology'de olduğu gibi Ron Hubbard ortaya çıkıyor. Bir bilim kurgu romanı, sonra bilim kurgu yazdığı romanlara inananlar olduğunu görüyor. Ha bu sefer roman olarak yazdığını gerçek olarak sunmaya çalışıyor. Bizi işte bilmem falanca uzaylılar bilmem kaç bin yıl önce şunu oluştu, bunu oluşturdu diyor. Orada şunu sormak lazım, delilin ne? Bunlar rasyonel mi? Bunları bu şekilde masaya yatırmak lazım. Yani işin doğrusu insanoğlunun içinde gerçekten hepimizin içinde bir inanmayla ilgili ihtiyaç var. Neden buradayım, nereye gidiyoruz sorusu her şeyden önemli. Fakat buna karşıt birçok zaman insanlar mobilyalarını seçmek için verdikleri emeği bir din analizi için vermek istemiyorlar. Bir şeye inanmak için vermek istemiyorlar. Yani araba alırken yaptıkları araştırmaları bir dine inançta bir yer diğerinde bir araştırma yapmıyorlar. Ciddi şekilde konuya eğilmiyorlar. Ya gafletle üstünü örtüyorlar veyahut da karşılarına çıkan böyle ilk adresin peşine takılıyorlar.
Şimdi bu New Age